Merhaba, ben Ayşe Nur Bakım. Bugün seninle birlikte Boğaz çakrası meditasyonu yapıyor olacağız. Öncelikle meditasyonu rahatça yapabilmen için rahatsız edilmeyeceğin bir ortamda olmalısın. Otururken sırtını dik tutarak ya da sırt üstü uzanarak rahat bir şekilde başlayabilirsin. Evcil hayvanın varsa onu şimdilik bulunduğun ortamın dışına bırakmanı öneririm. Ve sonrasında ona sevgiyle yaklaşarak kucaklayabilirsin. Şimdi kendini tamamen rahat hissetmeye odaklanarak meditasyonumuza başlayabiliriz. Bu meditasyon kendi sesini duyma ve duyurma yolculuğudur. İfade edemediklerin, sustuğun yerler ve artık söylemek istediklerin için bir alan açıyorsun. Bugün burada kelimelerden önce gelen enerjiye ulaşacaksın. Şimdi yavaşça gözlerini kapat. Ağzını hafifçe arala ve şu cümleyi içinden geçir. İfade etmek özgürleşmektir. Ve nefeslerine dön. Nefeslerine odaklan. Her nefes alıp verişinde hafiflediğini, zihninin sakinleştiğini hisset. Harikasın. Kalp ritmini duy. Damarlarında akan kanı hisset. Her nefeste daha da rahatlıyorsun. Zihnin daha da sakinleşiyor. Ve şimdi tüm nefesini bedeninden boşalt. Ve burnundan nefes al. iki, üç, dört. Ver nefesini burnundan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Al nefesini. iki, üç, dört. Ver nefesini. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Al nefesini. iki, üç, dört. Ver nefesini. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Kendi nefes ritmine geri dön. Ve bu hal içinde hayal etmeye başla. Başının üstünden mavi, serin bir ışık akmaya başlıyor. Bu ışık alnından geçiyor. Çenene ve boğazına ulaşıyor. Boynunun çevresi ısınıyor. Ama bu sıcaklık yumuşacık. Kasılmış ne varsa çözülüyor. Omuzlarını yavaşça geriye yuvarla. Ve nefes verişlerinde boğazından ha sesi çıkartarak rahatlatmaya başla. Nefes al ve ha. Harikasın. Her ha sesi seni biraz daha özgürleştiriyor. Sanki uzun zamandır içinde tuttuğun kelimeler çözülmeye başlıyor. Şimdi zihninde hayal et. Boğazının tam ortasında mavi bir enerji küresi var. Bu küre hafifçe titreşiyor ve içinden şu ses geliyor. Gerçeğini söyle. İçindeki söyleyemediklerini düşün. Birine hayır diyemediğin anlar. Beni kırdın diyemediğin o gün. Ben aslında bunu istemiyorum diyemediğin ilişkiler. Şimdi zihninde tüm bu sahneleri sırayla getir.
Ama bu kez hepsinde sesin çıkıyor. Net, nazik ama güçlü. Sana ait olanı sana ait şekilde ifade ediyorsun. Şimdi söyleyemediğin ne varsa hepsini söyle. Boğazındaki mavi ışık büyüyor ve içindeki her şey kendine bir yol buluyor. Sen artık sadece dinleyen değil, ifade eden bir haldesin. Şimdi derin bir nefes al ve benimle birlikte kendi sesinle içtenlikle tekrarla. Sesim değerli. Duygularımı özgürce ifade edebilirim. İçimdeki kelimelere güveniyorum. Gerçek düşüncelerimi söylemeye hakkım var. Kendimi açıklıkla ifade ediyorum. Dinlemeyi ve duyulmayı hak ediyorum. Sözlerimle şifa yaratıyorum. İçimden geldiği gibi konuşuyorum. Hayır dediğimde bile seviliyorum. Kendimi bastırmak yerine ifade etmeyi seçiyorum. Konuşmadan önce kalbimi dinliyorum. Dürüstçe ve nazikçe konuşuyorum. Sesimi duyurmaktan korkmuyorum. Kelimelerim bana hizmet ediyor. Konuşmasam da enerjimle ifade ediyorum. Gerçeğim benim gücüm. Her kelime bir niyet taşıyor. Dikkatle konuşuyorum. Sustuklarımı özgürce bırakıyorum. Duyulmak kadar anlamak da benim görevim.
Ben kendi sesimin sahibi ve koruyucusuyum. Şimdi bir elini boğazına, diğerini kalbine yerleştir. Bu iki alan arasında mavi bir ışık köprüsü kur. Duygularla kelimeler birleşiyor. Ve tekrar et. Kendimi ifade etmek, sevgiyle bağlantı kurmaktır. Şimdi mavi ışık nazikçe bedeninden çekiliyor. Ama izini bırakıyor. Kendine özgü bir iz. Ben konuşmayı hak ediyorum. Ben kendimi ifade etmeyi hak ediyorum. Harikasın. Artık kalbinden geçen tüm her şeyi kolaylıkla söyleyebilirsin. Ve şimdi ana geri dönüyoruz. Bir. Yattığın yeri hisset. İki. İçinde bulunduğun ortamın kokusunu hisset. Üç. Sesleri duymaya başla. Dört. Ellerini ve ayaklarını oynat. Beş. İçinden ben buradayım ve varım de. Altı. Göz kapaklarını oynatmaya başla. Yedi. Şimdi tamamen buradasın. Uyanıksın. Sesinle, özgürlüğünle, içsel gerçeğinle buradasın. Harikasın. Bu meditasyonu ihtiyaç duyduğun her an yapabilirsin. Ve sonrasında üçüncü göz çakra meditasyonuna geçebilirsin. Şifa olsun. Şimdilik hoşça kal.